Arkadaşlar, herkese tekrardan selamlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videonun başlığında gerçekten karizmatik görünen, gerçekten işe yaradığını düşündüğüm karın hareketlerinden size bahsedeceğim. Ondan sonra da biraz sohbet edeceğiz. Ama ben YouTube'da bir videoyu açtığım zaman, başlığını gördüğüm zaman, içerik farklı olduğu zaman çok canım sıkılıyor benim. O yüzden önce size karın hareketlerini göstereceğim. Çünkü dediğim gibi bu videonun başlığı karın hareketleri. Göstereyim, izleyen orayı izlesin. Ondan sonra biz biraz baş başa kalıp sohbet ederiz. Nasıl karın hareketlerini size göstereceğim? Bana göre hem yaparken karizmatik görünen hem de karın kaslarınızdaki hipertrofiyi sağlayan, yani karın kaslarınızın büyüyüp genişmesini sağlayan karın kasları hareketlerini size göstereceğim dostlar. Her kas grubunda olduğu gibi ağırlıkla yapmanız gerekiyor. Eğer büyümesini istiyorsanız, hipertrofi olmasını istiyorsanız ağırlık kaldırmanız gerekiyor. Karın kaslarını çalıştıran, ağırlıkla birlikte olan en karizmatik, en güzel hareketleri size göstereceğim. Ondan sonra da biraz güzel, hayata dair minik minik sohbet edip videomuzu kapatacağız. Dostlar, ilk hareketimiz halatla karın çalışacağız. Bazen triceps çalıştığımız zaman bu en yukarıda olmasına gerekmiyor. Bir tık aşağıda da trisepsinizi yapabilirsiniz. Ama şimdi karın çalışacağımız zaman bunu en yüksek noktaya takmanız önemli dostlar. Hatta daha çok size aynı zamanda anatomi dersi yapmak için tişörtümü çıkartayım. Şu anda çok eski kadar iyi değilim ama en azından bir tık belli olabiliriz. Bu şekilde size karın göstereceğim. Ondan sonra tişörtümü giyip biraz da sohbet ederiz. Dostlar, bu hareket, ilk göstereceğim hareket karın kasınızın en üstteki birinci ve ikinci hareketi ikinci kasınıza doğrudan etkilidir. Ondan sonra alttaki iki tanesini göstereceğim. Bir de oblikleri de göstereceğim. Şimdi birinci ve ikinci en üstten. Hipertrofi için, büyümeleri için, yırtılmaları için, genişlemeleri, gelişmeleri için olan en iyi hareketlerden bir tanesidir. Bu arada son bir parantez daha açayım. Bu hareketi spor salonunda yapan arkadaşları görüyorum. Bunu alıp böyle buraya oturuyorlar, böyle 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 hareketler falan. Bunlara gerek yok. Bunun çok daha basit, çok daha etkili bir yönü var dostlar. Bunu aldım. Kalçamı arkadaki demire dayadım. Barı da omuzlarıma dayadım. Kambur olarak, bakın şöyle yandan size göstereyim. Dik durdum. Kambur olarak bu hareketi yapıyorum. Halatı vücuduma dayadım. Kambur oluyorum ve karın kasımı üf, üfleyerek karın kasımı komple sıkıyorum. Midemdeki bütün havayı boşaltıyorum. Yani şu şekilde. Yapıp bütün havayı boşalttım. Sonra geri doğru bırakırken de nefes alıyorum burnumdan. Yapıp bu defa da kaslarımı tamamen genişletiyorum dostlar. Kaslarımın açılıyorum, sonra tekrar.
Yaparak en üstteki iki kasımı çalıştırıyorum. Size tekrardan gösteriyorum. Güzel bir şekilde gösteriyorum. İzleyerek anlamaya çalışın. Geldim, kalçamı dayadım. Halatı vücuduma ve dirseklerimi vücuduma yapıştırdım. Ayağınızın bir tanesi önde, iki tanesi geride, ikisi de önde. Hiç fark etmez dostlar. Önemli olan omuzlarınız ve karnınızın düz olması. İstersen böyle yaparım, istersen böyle yaparım, istersen böyle yaparım. Bunların hiçbir önemi yok. Sadece karnınıza ve omuzlarınıza odaklanın. Bir de nefesinize odaklanın. Çok önemli. Geldim dostlar. Tuttum. Kar, karnınızda hipertrofi oluşmanız, oluşmasını sağlayan en iyi harekettir dostlar. Birinci ve ikinci kas grubunuz için. Şimdi obliklere geçeceğim. Bu hareketi anladığınızı düşünüyorum. Anlamadıysanız buraya kadar tekrardan tekrardan başa sarıp um, izleyebilirsiniz. Obliklere geçiyorum dostlar. Aynı hareket, aynı hareketin bir tık değişiği. Geldim. Bunda çalışacağım tarafı, mesela ben şimdi size sağ tarafı gösteriyorum. Sağ ayağım biraz önde, yine kalçamın ortasını bu demire dayadım. Halatı aldım, omuzlarıma koydum. Bakın burada düz durmak yerine bir tık sağa dönüyorum ve obliklerime. Aynı mantık. Üfleyerek obliklerimi sıkıyorum. Sonra burnumdan nefes alarak obliklerimi açıyorum. Bu şekilde. Şimdi hareketi yapıyorum. Biraz izleyerek anlamaya çalışın. Eşit olsun diye buraya da yapayım. Hemen diğerine geçmek için de hemen video durdu mu? Süper. Abim aradı bu arada. Saatimden gördüm dedim. Dostlar anladınız. Karnınızın üst kısmını çalıştırmak için halatla, obliklere geçmek için oblikler aynı mantık. Ağırlığı kaldırırken alırken burnundan, obliklerde ve üst karında hipertrofiyi ciddi anlamda sağlayan bu hareketleri gösterdim. Şimdi bana hemen soracaksınız. Abi set sayısı ne yapalım, tekrar sayısını ne yapalım? Dostlar bunlar önemli değil. Kimisi on tekrar yapar, kimisi yirmi tekrar yapar. Bana kalırsa elli tekrar yapın. En sona takın elli tekrar yapın. Yani herkes kendisine bağlı, anladınız mı? Herkes kendi zorlandığını yapacak ama minimum bu harekette minimum on beş tekrar yapmanızı öneriyorum. Ağırlığı kendinize göre ayarlayın. İlk zamanlar nispeten biraz daha hafif takın. Formunuzu iyice oturtun. Karnınızdaki yanmayı hissedin. Bu sporu yaşayın. Yaşayın dostlar. Şimdi üst karını gösterdim. Oblikleri gösterdim. Şimdi alt karın ve o adonisler dostlar. O adonisleri keskinleştiren ve alt karınızı belirgin, belirginleştiren En sevdiğim, en yararlı, en karizmatik göz, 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 gözüken, video çekmeyi unuttum ben galiba. <laughs> Hareketleri size gösteriyorum. Şöyle geçelim. Dostlar bu hareketi zaten hepiniz biliyorsunuzdur aslında. Yani birçoğunuz biliyorsunuzdur. Leg raise. Leg raise yapacağız. Leg raise'ı düz bir şekilde. Ayak... Bu hareketi yeni yapacak olanlar dirsekleri, dizleri, özür dilerim, dizleri kırık şekilde de bu hareketi yapabilirler. Ama bu hareketin doğrusu ve olması gereken ayaklarınızı düz şekilde kaldırmaktır. Önce tabii ki de düz şekilde olan var. Bir de aynı zamanda adonislerinizi ve obliklerinizi çalıştıran bir versiyonu var dostlar bunun. Onu da göstereceğim size. Atlıyorum. Bunu normalde tabii ki de barfix demirinde de yapabilirsiniz. Ben şimdilik burada yapacağım. Bunu böyle aldım. Düz durdum. Dostlar bu hareket alt karın için inanılmazdır. Aynı zamanda adonisler için. Şimdi tam olarak adonislere ve obliklere vuran versiyonu da şu şekildedir dostlar. Dostlar karın hareketleri, karında hipertrofi, karın kaslarım gelişsin, karın kaslarım büyüsün diyorsanız bu hareketler. Ancak karın kasının ortaya çıkması, karın kasının görünür bir versiyonda olması, fit bir fiziğe, hayalinizdeki bir fiziğe sahip olmanız için sadece karın çalışmak yeterli mi? Tabii ki de değil. Bunu maalesef söylemem gerekiyor. Ama karın kasınızı büyüten, karın kasınızı hipertrofi sağlayan hareketler bunlardır. Her şeyde olduğu gibi nasıl ağır kaldırdığımız zaman kasımız strese girip büyümek isteyip yırtılma oluşuyorsa aynı şekilde karın çalışırken de ağırlıkla çalışırsak eğer mantık olarak o da hipertrofiye uğrayacaktır. Hocam karın için göstereceklerim bu kadardı. Şimdi ufak bir sohbet edeceğiz sizinle. Videonun başlığı karın olduğu, karın kasıyla alakalı olduğu için dediğim gibi karın dedim bir bitireyim. Ondan sonra isteyen videoda kalabilir, isteyen kalmaz. Birazcık sohbet edeceğiz. Şimdi hocam silahımı çıkartıyorum çorabımdan. Bak şimdi. Tabii ki eskisi kadar, e, önceden de çok güzel düşünceler aklıma geliyordu. Ancak ne, ne not alırdım, videoda her zaman söyleyeceklerimi unuturdum. Ama artık dediğim gibi, size söz verdiğim gibi sistemli ve güzel bir şekilde bu spora başlıyoruz. Güzel bir şekilde bundan sonra bu sporu yapacağız. Size birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ondan sonra videoyu bitireceğim dostlar.
Bana çok fazla bir soru geliyor. Abi eski videolarını silecek misin? Çünkü orada çok yanlış yaptığın şeyler var ya da aa, bize yanlış yansıyan şeyler var. Eski videolarını silmenden korkuyoruz gibi videolar, şey, sorular bana geliyor. Eski videolarımı silmeyeceğim dostlar. Silmememin en büyük nedeni, en büyük iki nedeni var. Bir tanesi benim için iyisiyle kötüsüyle. Hayat zaten bundan sonra birazcık akıllandığımı düşünsem de hayat her zaman inişli çıkışlı. Herkes hatalar yapıyor, sonradan toparlanıyor. Onların bir önemi yok. Benim için çok güzel anılar birikti, anılar kaldı. En önemlisi bu. İkincisi de bunu bazı insanlar anlayabilir, bazı insanlar anlayamaz. Ancak insanlar değişir. İnsanlar gerçekten değişir. İnsanlar zaman ilerledikçe hata yaparlar ve hayat hatalarının farkına varmak ve kendilerini düzeltmektir önemli olan. Bunu yansıtmak istediğim için, bunu yansıtmak istediğim için o videoları silmeyeceğim. Yani insanlar bunu anlasın. İnsanlar değişebilir. Yani yeni küçük çocuklar bu videoyu bu videoyu çekmeye veya herhangi bir işe başladığı zaman tecrübesiz birisini onunla kötü yorumlar yapmayın arkadaşlar. Onunla ona sahip çıkın. Hepimiz biziz, anladın mı? Hepimiz biriz yani. Hepimiz Türk'üz arkadaşlar. Türk. Birbirimize sahip çıkmamız gerekiyor. Birbirimizi sevmemiz gerekiyor her koşulda. Öyle bir çekememezlikler, çekememezlik gibi bir şey değil. Ama buradan video çeken, çekmeye niyetli olan, ön planda olan arkadaşlara da söylüyorum. Ego yapmayın. İnsanlara yardımcı olmaya çalışın. İyi niyetli olun. Birinci söyleyeceğim şey bu. İkinci, artık birazcık karın videolarından falan çıkıyoruz. Üstümü giyeyim, biraz daha rahat olayım. Arkadaşlar biz birazcık hayat hakkında konuşmak istiyorum. Geçmişimizi unutmayalım. Biz Osmanlı torunuyuz. Yani ciddi bir konulara denk geliyorum. Bak karın videolarından nerelere geldik. Biz Osmanlı'dan geldiğimizi, bizim nasıl bir ecdadımız olduğunu, ne kadar güçlü, ne kadar kuralları olan, bu hayatı ne kadar düzgün yaşayan insanlar olduğumuzu, nereden geldiğimizi, bizim kanımız, bizim kanımızda nelerin dolaştığının bir farkına varın, anladın mı? Bunları gerçekten fark etmeniz çok önemli. İkincisi, her kızın kendisini güzel sanması gibi, farkındayız değil mi? Bütün erkekler farkındayız. Her kız kendisini güzel sanar. Yok, biz de hatta şaşırırız lan bu kızlar niye herkes, bütün kızlar kendisini dünyanın en güzeli sanıyor diye kendimize arada bir sorarız. Erkeklerde de buna benzer ne var biliyor musunuz? Biz de kendimizi dünyanın en iyisini sanarız. Her şeyi çok iyi bildiğimizi sanarız. Onu iyi biliyoruz, şunu iyi biliyoruz. İçimizdeki hislerin doğru olduğuna inanırız ve ama buna fazla inanmak da biraz iyi değil. İnsan büyüdükçe, yaş aldıkça küçülmeyi önem, küçülmeyi başarabilmelidir dostlar. Biz hiçbir şey değiliz. Bunu unutmayın. Biz hiçbir şey değiliz ve hiçbir şey bilmiyoruz. Nacizane kendi halimizde minik minik bu dünyada insanlara kendi halimizde yardımcı olmaya amacında olan minik minik insanlarız. Sadece bu kadar. Bunu unutmayın.
Başka bir söz. Siz kendinize ne kadar önem verirseniz hayatta size o kadar önem verecektir dostlar. Kendinize önem verin. Kendinizi sevin. Sürekli evde yatarak Instagram'da aşağı aşağı, TikTok'a aşağı aşağı. Siz ne yapıyorsunuz dostlar? Siz ne yapıyorsunuz? Hayat böyle mi yaşanır? Hayat böyle yaşanmaz. Bir an önce kendinize gelin. Instagram aşağı aşağı. Tamam, tabii ki de takılın. Tabii ki de takılın. TikTok'ta çek, takılın. Her şey bu işinizdir. Onlara ayrı konuşuyorum ama akşama kadar boş boş şeylerle dostlar bunlardan acil bir şekilde vazgeçin. Dostlar bir şeyden daha bahsedeceğim. Ben şimdi tekrardan size video çekmeye başladım. Tekrardan vücudum oturdukça antrenman videoları gelir. Daha güzel karizmatik videolar gelir. Zaman ilerledikçe buradaki arkadaşlıklar ediniyorum. Arkadaşlarımla güzel videolar gelebilir. Her şey güzel olabilir. Sizden de bir konuda yardımcı oluyorum. Bu, bu süreçte hangi konuda ihtiyacınız olduğunu, hangi konuda videolar çekmem, çekmemi istediğinizi yorumlar kısmına yazarsanız eğer, en azından bu toparlanma sürecimde benim de fikirlerim olur. Size yardımcı olabileceğim video fikirleri aşağı yorumlar kısmına yazmanızı bekliyorum. Son bir şey daha söyleyeceğim. Benim kendimde benim kendimde fark ettiğim ve size de acil bir şekilde önerdiğim başka bir şey daha fark edeceğim. Gece uyku problemi çekiyorsunuz belki birçoğunuz ya da gece uykunuz geç geliyor değil mi? İşte bunun sebebi ne biliyor musunuz? Telefona çok fazla bakmaktan. Bakın telefonda çalışabilirsiniz. Telefona baktığı zaman insan, telefon öyle bir sistemin aletidir ki dostlar, telefon öyle bir sistemin aletidir ki insanı resmen hipnoz eder. Telefona baktığınız zaman uykunuz kaçar. Ne kadar orada kaybolursunuz, yani ruhunuz telefonda kaybolur. Uyumak istediğiniz saatten önce. Atıyorum ben on ikide uyumak istiyorum. Saat on birde baba kendinize bir kitap belirliyorsunuz. Kendinize bir kitap alıyorsunuz. on ikide uyumak istiyorsam on birde. Ya zaten sabahtan beri telefona bakmışım. Son bir saat ben telefona baksam ne olur, bakmasam ne olur? Ve telefona bakarken o bir saat nasıl geçer? Ama kitap okurken o bir saatin o kadar kolay geçmediğini, bir saatin gerçekten çok değerli olduğunuzu, olduğunu kendinize fark ettirecek. Benim size söylediğim, söyleyemediğim çok şeyi fark ettirecek olay, uyumadan bir saat önce, uyumak istediğiniz saatten bir saat öncesinde bir kitap beğeniyorsunuz ve kitap okumaya başlıyorsunuz. Göreceksiniz ki yarım saat kırk beş dakika sonra uykunuz gelecek. Ondan sonra telefona bakmadan, telefonu kontrol etmeden, zaten sabahtandır telefondasın. Emin ol bir şey değişmeyecek. Telefona, bu arada telefona tekrardan baktığınız zaman hemen bir anda uykunuzun kaçtığını da fark edeceksiniz. Zaten zamanla sonra telefondan da soğuyacaksınız. Kendiniz için bir şeyler yapın. Boş boş hayatınızı yaşamayın. Sonra ben niye değişemiyorum? Sonra ben niye yapamıyorum? Eğer bu dediğimi yaparsanız uyumak istediğiniz saati belirleyin. Ondan bir saat öncesinde kitap okumaya başlarsanız eğer Hayatınızın ister istemez şekillendiğini fark edeceksiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu süreçte benim toparlanma sürecimde video fikirlerinizi bekliyorum. En azından o videolarla biraz ilerleyelim. Kendinize çok iyi bakın. Peace out. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın.